Günaydın.
Günaydın.
Kapıyı mı yaptırıyorsun?
Çocuklu ev artık burası.
Abim yok. Ben tek geldim. Ne güzel gülmüş. Keşke onu bu kadar sevdiğinizi bilerek... Keşke fotoğrafını koyduğunuzu görseydi.
Naz nasıl? Sen nasılsın?
Ben sana asıl merak ettiğin şeyi söyleyeyim. Abim çok kötü. Hepimiz kötüyüz. Sadece birbirimizden saklamaya çalışıyoruz. Bana üç tane kaşarlı açma, üç tane dereotlu poğaça, üç tane de simit verir misin?
Saçmalama.
Asıl sen saçmalama. Abime çok borcum varmış, öğrendim.
Bir ömür çalışsam anca öderim. Daha babamın tedavi masrafları da var. Onları da unutmadım. Onlar da ödenecek.
Sen hiçbir şey unutmuyorsun değil mi?
Alacağını unutan makbuldür. Borcun değil.
Bir de ne tip insan makbuldür biliyor musun? İnatçı olmayan.
Savaş ne anlattı sana?
Anlatır mı hiç? O da senin gibi. Bir bizle görüşmeyeceğini öğrendim. Nedenini öğrenebilir miyim peki? Hani görüşülmeyecekler listesinde ben de varsam bilmek hakkım değil mi? Meryem, sen iyi değilsin. Abimi görsen o da hiç iyi değil. Tamam, bizim için endişeleniyorsun, anlıyorum. Ama bunun çözümü ayrı durmak değil ki. Birlikte durmak. Sen korkuyor musun? Bu kilitler, kapılar o yüzden mi?
Güçlü git artık.
Biri bir şey mi yaptı, tehdit falan mı etti seni? O yüzden mi görüşmeyeceksin bizle?
Güçlü. En iyisi bu. Git.
Nedenini bilmiyorum ama bu işin altında bir iş var.
Git lütfen.
Gitmezsem kovacak mısın?
Ben senin için kimse değilim. Abin için de.
Peki Meryem. Gidiyorum. Ama ben de dünkü çocuk değilim. Kim ne söylerken ne kadar acı çektiğini görebiliyorum. Şimdi gidiyorsam bu kendine daha fazla yalan söyleyip acı çektirmemen için. Seni sevdiğimden, değer verdiğimden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.